Üçüncü projemize geldik. Bir beyaz eşya dükkanının verileri tutulacaktır. Tablo sekiz nokta birin birinci sütununda tutulacak verilerin listesi ve ikinci sütununda örnek ürünler verilmiştir. Buna göre struct yapısı kullanarak programı C programlama dilinde kodlayınız. Ne yapmamız lazımmış? Ürün markasını tutacakmışık, ürün tipini, ürün adını, ürün fiyatını, ürün garanti süresini ve ürün taksit seçeneğini tutmamız lazımmış. Ve sonrasında bunları dolduracağız. Yan tarafta da bize ikinci sütunda da örnek bir şekilde verilmiş. Regal denmiş, T V denmiş vesaire vesaire. Kodlamaya geçelim. Şimdi ilk olarak struct yapımı oluşturalım. Struct diyorum. İçerisine ürün diyelim. Ürünler. Ne diyeceğiz? Ürünlerin içerisinde neler olacak? Char, yıldız, ürün adı. Yani bakıyorum hemen ürün tipi, ürün tipi. Sonrasında char, yıldız, ürün adı, ürün adı, char, yıldız, ürün fiyatı. Bunu tabii ki de char'dan tanımlamayacağız. Integer'dan tanımlayacağız. Ürün fiyatı. Sonrasında ürün garanti süresi. Bunu da integer'dan tanımlıyorum. Garanti diyebiliriz. Garanti diyelim. Sonrasında ürün taksit seçeneği. Integer taksit. Taksit şeklinde belirttim. Bu arada şimdi biz struct'tan struct ürünlerden bir ne oluşturacağız? Ürün bir, ürün iki şeklinde bir nesne veya değişken diyebiliriz buna. Struct ürünlerin içerisinden bir ne oluşturuyorum? Ürün bir oluşturuyorum. Bunu bu şekilde yapabiliriz veya buraya bir typeDef deriz. TypeDef. Şu struct ürünleri komple keselim. Bunun yerine gelecek olan ifadeyi buraya yazalım. Ürün diye. Bunu belirttiğim zaman direkt ben bunun yerine bu kullanımı kullanacağız. Ürün içinden ürün biri aldım. Ürün bire bakalım şimdi neler varmış içerisinde. Nokta koyuyorum. Gördüğünüz gibi garanti, taksit, ürün adı, ürün fiyatı, ürün tipi şeklinde bize belirtmiş.
Biz ürün tipine giriş yapalım. Ürün tipine ne diyelim? Buraya T V diyeceğiz. Ürün adı, ürün adı içerisine ne diyebiliriz? Regal. Marka tanımlamadık mı? Regal diyelim buraya. Regal şu anlık. Regal dedim. Sonrasında ürün bir nokta ürün fiyatı eşittir bin değil, biraz pahalıdır diye tahmin ediyorum. iki bin lira yapalım. Ürün bir nokta taksit seçeneği de yirmi dört taksit olsun. Ürün biri tanımladık. Şimdi diğer ürünler için de başka değişkenler oluşturuyorum. Başka nesneler oluşturuyorum. Ürün iki nesnesi, ürün üç nesnesi, ürün dört ve ürün, ürün dört, dört tane ürün yeterli. Şimdi bunlar için de ne yapacağız? Ürün iki için tanımlama yapalım. Ürün iki nokta ürün tipi ne olacak içerisinde? Telefon olsun. Telefon. Ürün ikinin adı da ne diyelim? Apple, Apple iPhone on iki diyelim. iPhone. Tamam. Ardından ürün iki nokta ürün fiyatı biraz pahalı galiba bu. sekiz bin lira diyeceğim şimdilik. Ürün iki nokta taksit seçeneğimiz kaç taksit olsun? otuz iki taksit yapalım buna. Tamam. Ürün üç için yapacağım şimdi. Ürün üç nokta ürün tipi ne olacak? Yatak, baza diyebiliriz. Yatak. Ürün üç nokta ürün adına baza diyelim. Ürün üç nokta ürün fiyatı bin beş yüz lira olsun. Ürün üç nokta taksit için kaç para, kaç tane taksit olsun? Bu da on iki taksit olsun. Burada dört değil de üç tane tanımlayalım çünkü çok fazla gerek yok. Burası da ürün bir için şeklinde bir açıklama satırı bırakabiliriz. Şimdi ne yapmamız istenmiş sonrasında?
Bunları oluşturun. İsterseniz bunları bir de yazdıralım. Yazdırmak için bir yaz fonksiyonu tanımlayacağım. Buraya void void yaz, şöyle diyelim. Pardon, şunun içerisine x de vereceğiz. Yaz. Buraya ne diyeceğiz? Daha öncesinde nasıl yapıyorduk? Integer x diyorduk mesela. Şimdi integer x'in veri tipi. O parametrenin veri tipi. Buradakilerin veri tipi ne? Ürün. O zaman buraya ürün yazacağım. Ürün. Pointer kullanacağız çünkü çok fazla veri olduğu için içerisinde hepsini pass by value ile yapamam. Pass by reference ile çok kolay bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Yıldız P dedim. Bir tane üründen pointer tanımladım. Sonrasında ne yapacağız? Printf ile bunları yazdıracağım. Ürün adı yüzde S slash n atalım mı? Aynen, slash n atalım. Hepsini burada yazdırmak istiyorum. İlk ürün adım için ürün adım için ne diyeceğim? P ok işareti ürün adı. Sonrasında ürün tipi ürün tipi ne diyeceğiz? Yüzde S, bunun içinde virgül P ok işareti ürün tipi. Pointer kullandığımız için ok kullanıyoruz. Burada pointer kullanmadığımız için nokta kullanmıştık. Dikkat edin lütfen bu noktalara. Onun sonrasında ne diyeceğiz? Ürün fiyatı, ürün fiyat şeklinde yüzde D. Bunu da ürün fiyat içinde şuraya virgül P ok işareti ürün fiyatı dedim. Son olarak da ne var? Ürün garanti taksit. Ha, garanti de vardı değil mi yukarıda? Garanti unuttum. Ama bunların hepsine garanti koyarsınız siz. Ben şuradaki garantiyi sileceğim. Sonra hepsini tanımlayamayacağım. Slash n ne diyelim? Ürün taksit diyelim. Ürün taksit. Bunun içerisine yüzde D dedim. Ve şuraya da Virgül T'nin içindeki ürün taksiti seçtim. Noktalı virgül unutmayalım. Sonrasında slash n'le alt satıra inelim ki bir sonraki gelen yazılacak olan değişkeni daha net bir şekilde görelim. Fonksiyon bu şekilde direktmen ekrana yazı yazacak. O yüzden de void'den tanımladım bu fonksiyonu. Tamam. Buraya gelelim. Hepsini tanımladıktan sonra yazın içerisine ne göndereceğiz? Ürün birin, ürün ikinin ve ürün üçün adreslerini göndereceğim. Çünkü biz pass by reference ile işlem yapıyoruz. Pass by reference ile işlem yapmamız için adreslerini vermemiz gerekiyor. Adresi nasıl veriyorduk? Ampersand ürün bir dedim. Direkt ben bunu çalıştıracak şimdi. Bu kopyalıyorum. Aynı işlemi ürün iki ve ürün üç için de yapacağım. Ürün iki ve ürün üç. Şimdi çalıştırdığım zaman bakalım neler göreceğiz. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ürün adı Regal, ürün tipi T V, fiyatı, ürün adı iPhone, baza, yatak, on iki taksit şeklinde hepsi burada gelmiş oldu. Yani bunu biz normal bir şeyle yapmaya kalktığımızda çok çok uzun sürecekti. Hepsi için ayrı ayrı değişkenler oluşturacaktık. Yani ürün tipi bir, ürün tipi iki, ürün tipi üç, onun sonrasında ürün adı bir, ürün adı iki, ürün adı üç şeklinde çok çok fazla değişkenler oluşturacaktık ve acayip e, uzayacaktı iş. Bu struct sayesinde çok daha hızlı ve çok daha basit, çok daha kolay, efektif bir şekilde kodlamayı yapabiliyoruz. Hatırlarsanız birinci bölümde galiba diye ben de hatırlıyorum. E, bir tane uygulama yapmıştık ve uzun sürmüştü. Gereksiz bir şekilde uzundu. O uzunluğu kaldıracak önemli yapı taşlarından biri struct ve sonrasında nesne tabanlı programlamaya geçiyor. Nesne tabanlı programlamada C plus plus'ta mevcut, C'de mevcut değil. Diğer dillere de nesne tabanlı var. Python'da örneğin C Sharp'ta da mevcut. Tabi bu ne bunun daha gelişmiş versiyonu kullanılıyor ama temelde temeli struct yapısı diyebiliriz. Projemiz bu kadardı. Bir sonraki projede görüşmek üzere.